Mi burası?
Yani top lane'in free ya.
Sante herhalde burası ya. Allah Sante versin.
Al Sante geç ya.
Bence al al Sante al. İyi oldu bence.
Beyler bir şey diyeceğim. Bro Nocturne fiddle'dı lan. Top lane'e gönderiyorduk Pantheon'u.
Aynen.
Dur ya.
Harbi fena iyi kanka da.
Last Jungle Maokai Angle mıymış burası?
Oğlum herkes o tipsini çekmiş takımda, hadi kaybetmeyek.
Aa, köftem, köftem
Aynen kanka. Aynen.
Yürüyorum. Canım.
bayağı yemek istiyor.
Allah kahretsin kanka.
Adam çantayı koydu kafanıza.
Oo.
Ah çok vurdu.
Buradan Varus Q'su gelebilir.
Çık çık, support gelir.
Bu ne
Vallahi
Oo.
oğlum?
öleceksin.
Görmüyor ki beni.
Support botta da.
Support botta abi ya. Trollemeyin Allah aşkına.
Asım abi map'e bak ya.
Gözüm görmüyor, yaşlandım.
Oo.
Jungle diff'e bak sen.
Tamam güzel. Oo öne yürüyen Boruslardan kanka bu. Güzel.
Saldım ya.
Neeko'yu poklamak daha iyi bu arada. <clears throat> Alacağım bunu. Ah alamadım. Güzel. Güzel. Daha milyon kaçıyor.
Şu an bot side'lar adam büyük ihtimal.
Güzel.
Ben biraz CS kaybettim ama adamlar çok chunklanıyor yani bunun için.
Şuraya çatabilir miyiz bilmiyorum.
Bence atarız. Çok chunklandılar yani adamlar.
Bakalım. Şu an bot river'da olabilir adam.
So far so good. Reset almak istiyorlar.
Tamam, bunları gördüm. Bakarım bota.
Arkamda. Mundo geri yürüdü.
Var mı river'a köfte?
Var.
Ben oynarım. Şuraya ward var mı?
Ama CC atamayız gibi muhtemelen.
Baksana buraya.
Ben seal.
Mundo'ya bakabiliyor musunuz mu?
Bence oynarız bu tarafa.
Ben buradayım.
Q'mu Mundo'yu kullanırsam şey oluyor.
Yürüsenize.
Kullanmak istemiyorum.
Varus'un cleanse yok bu arada. Var mı flash? Bir şeyler.
Flash atmak istemiyorum.
Aa, geliyorum köfte arkana.
Ben mid waves aldım.
Canım birim ama. Şey ya. Tilt oldular kanka. Mental damage.
Dur bakayım, base'ini cancel'larım belki. Nerede lan?
Bakarım atacaksan da sen bilirsin. Zor artık.
Yaklaşırsa atarım ben.
<clears throat>
Yok ya.
Varus'un cleanse yok.
Yılları da yok.
Güzel. İleri de yok.
<clears throat>
Beyler mümkünse Mundo'nun CC'sini siz alın ya. Ben Q atarak almak istemiyorum. Çok uzun saniye benim Q.
Kanka,
Bence herhangi biri alsa okey ya. Ben alırsam en iyisi de. Varus alırsa o da okey.
Ben koşacağım kanka. Benim item'a bak.
O ne?
Mine flash'ı var. Flash'ı var bunun.
Neeko yürüyor lan oraya.
Kanka gelemem ben oraya doğru.
Oğlum oraya Neeko geliyor ama Varus'un wave'i çok kötü.
Aynen.
Ölmezsen bayağı OP yani.
Aa. Ben öleceğim burada.
Yani
Yapacak bir şey yok. Face checkleyemem onları.
Varus oynayamayacak oyun.
Koşarım istediğinde.
Koş bakayım.
Ne yapıyor bu? Aa, Neeko.
Trolledim.
Ah be kanka.
Lan dive mi atacaklar?
Beklesedim keşke. Önce benim tutsa çok daha fazla vurduk diye düşündüm.
Yo.
Yok ya, yok yok.
Neyse.
Şu an Varus oyunu oynayamıyor bu arada.
Evet, Varus'un oyunu feci bitik yani.
Bir tane şey dropladın sadece. Kötü değil o yüzden. Sakin ol abi.
Tamam.
Okey, Neeko sandım.
Sakin ol. Gel.
Mid'de ölebilirim Vel'Koz ultisine.
Zaa!
Tamam.
Base atıyorum.
Hatta Mundo burada.
Base attı Varus büyük ihtimal.
Aynen.
Yo, Varus burada.
Atmamış mı? Q mu attı? Varus'un condition'ı çok kötü. Eri'yi sana...
Aa, bunu almak istiyor.
Vel'Koz yürür. Vel'Koz yürür. Çok iyi değil, haberiniz olsun. Şuradan yürüyebilir.
Tamam.
Ultisi var.
Tamam.
Base atıyorum ben, daha oynayamam burada.
Mundo burada.
Mundo da burada.
Vel'Koz dönünce playable bence next wave.
Cheese'leyebiliyoruz mu acaba? O Vel'Koz hala burada.
Vel'Koz dönmeyecek kanka.
Gözüktü mü lan ben?
Arkanıza gelebilirim.
Ben pushlayacağım. Mid'e dönmesi lazım.
Burada crashlememiz lazım galiba.
Tamam. Bekleyelim aslında. Bekleyin biraz.
Bence win ya bura.
3'e 3 win. Vel'Koz buradaysa kaybedebiliriz.
Flash bariyerim var.
Tamam oyna kanka. Crashlemeye çalışıyorum.
Vel'Koz mid'i
Drake'e de
Mid'den wave gidiyor.
geçtim öyle.
başladılar.
Hala okey
Drake
Aynen.
gösteriyor. Drake yo.
yapıyor.
Bir dakika.
Mundo şey orada.
Tamam bu şey.
Base attım, gelmez bence daha. Topside'e çıkar.
Bakıyorum Drake'e doğru.
Drake'de de değil.
Güzel. Mundo burada,
Bunda bot.
Bunda botta.
Mundo burada, Mundo burada.
İyiyiz iyiyiz.
Fena
Wave pushlayıp
Tamam abi.
slow yiyor bu arada.
base.
Mundo'ya Q atarsam slow yiyor öküz gibi.
Pushlayıp base istiyorum.
Tamam. Drake'e başlamış olabilir mi Mundo? Yo, başlamamış.
Yok.
Yok mu?
Mid'e gidiyor.
Mid'e bakıyor.
Beni gördüler bu arada.
Şunlara vurabiliyor musun?
Atacağım.
Bunda 6 level.
Bu Blue'yu oynamak istiyorlar galiba chatta.
Güzel.
Ben base'den geleceğim. Neeko first olabilir.
Neeko burada olabilir mi?
Ben yürüyorum.
Şu an orada değildir.
Yürüyorum. İlk ben yürüyorum.
Kanka adamın kafayı vurdum yani.
Swap atabilir. At. Yok ya.
Ben bıraktım yürümeyi.
Tamam, şu an Neeko oradadır. Şu an Neeko orada olabilir. Geliyorum.
Güzel.
Neeko 4 level.
Topta adamın canı az. Base atmak istiyor birazdan. Ya da ben all-in gireceğim bu adama.
Neeko mid.
Botta Varus 1v1 prio'su var, tamam mı?
Mid wave'inden seni taxleyeceğim biraz.
Varus'un 1v1'de prio'su var. Push tek yürüyebilir.
Tamam.
Altıyım ben şu an. Vel'Koz base
Ay,
Ne yaptın lan?
atıyor.
sus.
Ben bu wave'i altıyım. Beni altı yapsana.
Oğlum bu Neeko niye 4 level? Gidiyor
Yürüyor
Kankam benim fiddle ağır
perma.
kanka adam sadece.
taştır yalnız, haberin olsun.
Grub'lara başlayabilir miyiz Monkas'ın?
Başlarız.
Ben altıyım.
Top side şey bak.
Ben çok güçlüyüm.
Bu adamın canı çok az.
Base TP atmam lazım.
Base tipin yok kanka senin. Şeyde versin.
Yani base yürümek işte her neyse. Var mı Erik Merik?
O direkt ulti atacağım ha buraya.
Fuck. Trolledim ben.
Kanka
Yok yok, oraya girmiyorsun, burada oynuyorsun.
Of ya. Fena angle'dı da.
Ego fight yapıp öldüm beyler.
Burayı fightlamak istiyorlar.
Ben toptaki adamın flash'ını alacağım.
Bu trollüyor bu arada. Yürüyebilir miyiz bir yere guys? Şuna yürüsene mesela.
Toptaki adamın mı?
3v3 3v3.
Ha. İlk ben yürüyorum.
Koyacak.
Ben yürüyorum.
Ben okeyim, ben okeyim.
Ornn gelemez.
çok trollüyormuş
Dalia'ya bakıyorlar.
Eyvallah, kötü geliyorum.
gibi gelmedi kanka bana.
Attım bunu da.
Kanka ulti bakıyorum.
Win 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 bro, win win.
Oğlum angle'a bak, angle'a bak benim. Amına koyayım, gir gir gir.
Win olmalı.
Öldü.
Nice.
Aa!
Kanka trollüyor işte.
Yanarak. Ölmedim, tamam.
Ama öyle fiddle ultisi falan da gerekiyordu oraya.
Güzeldi güzeldi.
Aa, Varus geldi.
Varus orada.
Allah Allah.
Pushluyor
Yok
Ornn'un ultisi yok.
botu.
lan benim sağ. Aa tövbe.
Allah Allah. Kim ki bu Varus kanka?
Vel'Koz aldı.
Bunda şey ya.
Adam Neeko bütün map'i dolaşıyor kanka.
Kanka dünya üzerinde bir tek bu adam atar mı yani?
Varus sonra 1v1'de kazanıyor. Allah Allah.
Matchup geliyor oğlum. Git oyun öğren.
Pardon kanka.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sante'yi de kestim.
Neyse 3 CS öndeyiz botta.
Oğlum bu adam niye burada beyler?
<laughs> Jungle'da geri.
Kimse bilmiyor ya.
Abi bilmiyorum.
Niye burada bu adam?
Abi ben bilmiyorum.
Adam solo kill attı bot lane'de.
Gördük ya abi adamı 30 saniye önce.
Oğlum söyler insan, ben savaşıyorum burada.
Sonra topa yürüdü.
Allah Allah. Yok abi, takımda dinleme diye bir şey yok.
Ornn'un flash'ı yok. Oğlum Ornn'un tipisi yok, benim de yok.
Pantheon ultimiz ne zaman? 60 saniye. Ben de openlıyorum oraya.
Base atıyorum. Mid, botu openlayacağım.
Burada bir fightlayabiliriz bu arada. Varus bota gitmesin ama.
Ben base atıyorum. Atmayayım mı?
Bence mid'e bak. Yok, sen base atıyor. Seninle alakamız yok. Mid'e bakabiliriz bu arada.
Biliyor mu lan?
Ben yürüyorum buna.
Deniyorum.
Var mı combo?
Yakalamak zor gibi ya. Çok zor.
Çok uzun ama. Okay.
Aa kim lan?
Mundo geliyor.
Nice.
Drake'e başladı. Yo, Neeko'ymuş lan. Neeko bot. Varus mid.
Varus yine burada kanka.
<laughs>
Adam bota gitmiyor ya.
Ben de öyle oynayabilirim istiyorsanız.
Yok yok. Takıl kanka sen. Ben base atıyorum. Temim var. Drake'e başlamazlar bence. Çok korkuyorlar. Vur kanka bir de. Ne yapıyorsan yap. Ama sana top ulti atacağım. Ben bottan bir bok olmazdı bence ya.
Neeko 6 level lan. Neeko 6 level, flash yok.
Varus'un flash'ı yok bu arada.
Yok mu? Ha, tamam goyam.
Yok.
Bakayım mı lan?
Yürüyorum kanka bota. Ben gelince at. Ben gelince at. Ulti
Sen kaç saniye?
Cleanse'i var ama.
önemsiz önemsiz.
Abi sen de çok uzaksın.
Ben de bakabilirim bota bu arada.
Caster'lara geldiğimde atacağım.
Bakayım mı ulti?
Range'de değilim. Range'de değilim. Bak şu an.
Baksanıza.
Bak kanka.
Oğlum çok mu fazla şey yaptık lan?
Flash'ı yok.
Fanboylar kanka.
Hah.
Vel'Koz geliyor arkadan size doğru bence.
Tamam.
Belki.
Geliyor geliyor.
Büyük ihtimal geliyor buradan bir yerden.
Nasıl aldım lan? Ha, fear attım.
Mid'e mi openlayayım?
Flash'ı gelecek ama birazdan.
Ben bir de gitmem.
Sen mid'e openlasana, ben Taliyah'ı botta coverlayayım.
Open'la bir daha.
Ben Taliyah'ı botta coverlayayım ya.
Hala botla gitmiyor kanka.
Nereye gidiyor?
Kanka Talya bota gidecek. Daha yeni doğdu ya. Adamlar saldı botu.
Top kuleden plate almayı deneyeyim.
Ben karşı top side'a girmek istiyorum.
Hemen hemen yettim gari, geliyorum.
Varus base attı. Bu wave'i ben pushluyorum.
Ben burada oynuyorum Fred.
Abi bir wave yapabilirsin.
Neeko ultileri yok, Neeko ultileri yok.
Adamlar oraya kötü, oraya çok iyi değil.
O Neeko, o Neeko, o Neeko. Okey ya bence geliyorum.
Fazla kişi olacaklar orada.
Neeko ultileri yok lan bu arada. Oğlum Varus top.
İyi oynarsan geliyorum Asım abi.
Oo.
Oo.
Buraya var mı bir şeyler?
Ben botu pushluyorum.
Bunu keseriz ya bu arada.
Ultim yok ama win win win. Neeko ultileri yok, Varus ultileri yok. Win win.
Oğlum siz kime gank atıyorsunuz lan? Ne oluyor beyler?
Ölmeseniz iyi olur bayağı. Şu an trollüyorlar
Tamam.
Buraya var mı bir şeyler?
bayağı.
Vel'Koz mu burada?
Ben base alacağım.
Vel'Koz da orada, Vel'Koz da orada.
Vel'Koz buradan.
Alın, ben base alayım hızlı.
İstemiyorum.
Bence bu kuleye vurmaya çalışacak o.
Öyle mi diyorsun?
Bota yürüyen var mı?
Evet.
Yok herhalde ya.
Baksana direkt.
Geldim, go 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 go.
Varus base'den yürüyordur. Vel'Koz top'a koşuyor galiba. Vision'umuz var, gördük.
Varus top.
Varus top kanka.
Vel'Koz'a bak, Vel'Koz'a bak, Vel'Koz'a bak, Vel'Koz'a bak.
<laughs>
Beyler cleanse yokmuş.
Yürüyorum yürüyorum yürüyorum.
Cleanse yokmuş.
Bakalım.
W'm var, W'm var.
Oynarız oynarız oynarız. Bak şuna.
Orn ne yapıyor bilmiyorum. Botta göstermedi henüz.
Buna Q koydum.
W attım. Ben bu wave alıyorum aslında,
Kaldım mı burada?
Topa dive,
Tamam.
istiyorsan base alsın.
topa dive.
Yok kal.
Asım abi. Go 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 go.
Gel.
Arkadan yürü, arkadan yürü.
Tamam gel. Yürü oğlum yürü.
Neeko minyon, Neeko minyon, Neeko minyon.
Neeko, Neeko gel.
Ah ölüyorum.
Atıyorum direkt ultiyi, atıyorum direkt ultiyi.
Sakinleş.
Yakaladım.
Neeko, Neeko, Neeko belki.
Dur.
Yok yok, sus sus.
O öldü. Gel Neeko'yu da öldürürüz. Ben geliyorum bekle.
Abi ondan da asist alayım. %100 kill. Ah.
Ah ölüyorum çekil. Ben vurmuyorum plate millet gidiyorum. O yine açıldı, ne oldu öyle?
Abi bu adam ne yapıyor?
Ornn mi dikkat mi dikkat.
Tamam.
Arkası yok galiba bu adamın.
Arnold dönmüş olabilir.
Ben onu vermiyorum.
Mundo top.
Koşuyor abi.
Alamadı.
Mundo mu Neeko mu?
Alamasın alamasın.
Top, hepsi top side
Neeko.
Neeko top, Neeko
galiba.
Git kaç abi kaç.
Neeko Neeko Neeko.
Çık.
Neeko ultisi yok sanki ya.
Benim ultim 30.
Vel'Koz top'a yürümüyor.
Oğlum keseceğim adamları, izle.
Onun faker. Geliyorum da W'm yok.
Vel'Koz'a baksana, Vel'Koz'a baksana, Vel'Koz'a baksana, Vel'Koz'a baksana.
Ultime 10 beyler. Ultime 10 benim.
Görmedim.
Bakıyorum.
Kız nerede lan? Ha şimdi.
Tamam, öldürdünüz.
Oyna burayı da.
Varus'a dalacağım.
Mundo Mundo.
Nice.
Za.
Varus'un flash'ı yok.
Çıkamaz buradan.
Çok fena bir angle.
Aa.
Varus'un var
Tamam oyna oyna oyna
Oo, angle'a
mı?
Flash'ı yok,
bak.
oyna oyna.
flash'ı
Bak bak.
Angle'a bak.
yok, flash'ı yok. Bir at.
Tuttum tuttum tuttum. Cleanse.
Dive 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 köfte dive. At kanka.
Şuna bak.
Aa.
Anlaki. Ornn üflüyor size. Ne yapıyor? Kaçırdı kanka. Flash mı attı lan? Bakabilirim herhangi birine.
Aa kaçacağını sanıyor. Tam buna bak.
Ben tanklayacağım. Wave öldü zaten.
Herald açayım mı? Oyunu bitirek.
2 ile al. Oyun bitmez de.
Aç aç aç. Koş koş.
Buna vursaydın lan, ben şeyi vurmak istemiyorum.
Ben base atıp mid'e gidiyorum sanırım.
Emre çok tryhard ya.
Bekle Peter.
TP geldi arkaya. Vel'Koz TP attı arkaya. Nasıl lan?
Ben valla buraya vuruyorum.
Aa ben
Aa!
Öldür.
mal gibi oynuyorum.
Kanka kovalayayım mı sonsuza kadar öldürelim.
Kaçın. Kaç kaç.
Kovalasana kanka.
Ah, bana E ver.
Oynarım Asım abi.
Bundanın flash'ı yok ha.
Aa ondaydım. Aa.
Flash'ı var mı?
Yok köfte senin flash yok flash yok seni bilmiyor.
Kanka biliyormuş gibi oynadı.
Yok yok yok. Yakalarsın bence. Tamam ben ulti attım.
Ah.
Osman abi nereye attın onu?
Oğlum adamı vurdum bu arada la. Visual bug mı oldu anlamadım.
Yakalayacağım yakalayacağım.
Abi niye ölmüyorlar ya? Benim biram çok ezik.
Abi bence olduğun yere attın abi.
Demeyeceğim mi?
<laughs>
Aa öldün kanka.
E ver.
Aynen kanka.
Midi al midi.
Neyse.
Ha.
Kesemem de.
Verme abi. Abi bir şey diyeceğim.
Şuraya atsaydın abi.
O yine topla.
Oğlum arkası var. Oğlum ulti attı bana.
Aa FF attılar, FF attılar.
FF'lediler. Aa şurada bak.
Ha.
AFF geldi.
Bitti sikrim.
Vertex Review izleme angle ya burası.
Takım labalilik bağırtıyor. Veletler abi, olur öyle arkadaşlar. Lan mikrofona çıkmış, pardon.
<laughs>
Takım arkadaşlar.